Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Efendi Hazretlerimizin hayatının konu edinmiş olduğu Adanmış Bir Hayat isimli programımıza hoş geldiniz. Bu programda kıymetli Hüsamettin Vanlıoğlu hocamla beraber Efendi Hazretlerimizin hayatını, şer'i, sünni ve tasavvufi olan bakış açısını, kısaca Efendi Hazretlerimizin nebzeten de olsa tanımaya gayret etmeye çalışıyoruz. İnşallah bu programda da Efendi Hazretlerimizin irşat vazifesini alma dönemini konuşmaya gayret edeceğiz. Ali Haydar Efendi'den üstlenmiş olduğu o genç yaşında, henüz otuzlu yaşlarında üstlenmiş olduğu o irşat vazifesinin yükünü, ağırlığını, sorumluluğunu nasıl ifa etti ve bu sorumluluğu elde ederken nasıl bir özelliğe, nasıl bir vasıflara sahip olmak gerekecek? İnşallah kıymetli Hüsamettin Hocam'la beraber bu konuyu işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ee, hocam biliyorsunuz Efendi Hazretlerimiz daha genç yaşta mürşit olmuş bir kişi olduğundan dolayı henüz otuz küsur yaşlarındaydı. Ee, tabii e, insan mürşit olması olmayı kendi tercih edemiyor. Şeyh olmak insanın iradesinde veya tercihinde olamıyor. Yani bir insanın mürşit olmasındaki kriter, bakış açısı nasıl olmalı? Yani bir kimse bu irşat vazifesine nasıl seçilir? Bu konuda özellikle Efendi Hazretlerimizin ekseninde bunu müsaadenizle sizden dinlemek isteriz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Her fani gibi insanoğlu doğar, büyür ve yaşlanır ve elbette ahirete gider. Efendi Baba Ali Haydar Efendi de Kuddise Sirruhu yaşlanmıştı. Vazifeyi devredecekti. Daha önceki bölümlerde de ifade ettik. Hayatının son on yılında Efendi Baba bu vazifeyi kime devredeceğim diye çokça düşünmekteydi. Allah Teala gerideki bölümlerde de anlattığımız gibi Efendi Hazretlerine bu vazifeyi devredeceğine dair ona emareleri, alametleri gösterdi zaten. Şimdi tabii ki bu ciddi konuda emaneti devralacak olan kişide olması gereken bazı hususiyetler, özellikler var. Bu özellikler mürşitte olmalı. Olmazsa olmazıdır mürşidin bunlar. Çünkü irşat makamındadır. Mürşit zaten irşad eden demektir. İrşat makamı da tasavvufta son makam olarak tarif edilir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl ki insanları irşad ettiyse o makamda olan kişi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yürüttüğü o vazifeyi yürütecek, insanları irşad edecek. Onun için çok önemli hususiyetlerinin olması lazım. Sıradan biri olamaz mı?
Ve tasavvufta bu inanılan bir şeydir. Allah Teala bu yolda hizmet eden kişileri seçmiştir. Bu hususiyetleri anlatacak olursak, birinci olarak okyanus gibi ilim sahibi olması lazım. İlim olmadan hiçbir iş olmaz. İlla ilim sahibi olması lazım ve ilimde gerçekten çok derin bilgi sahibi olması lazım. Hani Zülcenaheyn diye İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun ifade ettiği gibi hem şeriatın zahirini hem de batınını, tasavvuf cihetini çok iyi bilmesi lazım ki insanları hakkıyla irşad edebilsin. Hani İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun mekrubatında devamlı olarak söylediği kibriti ahmer olabilsin. Yani değdiği her şeyi altına çeviriyor. O kadar bir kabiliyet ve yetki oluyor kendisinde. İkincisi, e, şeyh bu insan. Ona gelecek insanlar sorular soracak. Hem şeriatın zahirinden hem de tasavvuf cihetinden sorular soracak. Bilgi ve ilim sahibi olmadan onlara hakkıyla bilgi vermesi mümkün mü? Elbette mümkün değil. O itibarla gerçekten okyanus misali ilim sahibi olması lazım. İkinci olarak kendisinde çok üstün bir ahlak olması lazım. Hani İmam-ı Azam'ın ahlakı, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bunu çokça söylerdi. İmam-ı Azam'ın ahlakı olması lazım bir hocada derdi. Bir mürşitte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı olması lazım. Ahlaktan anladığımız nedir? İnnemâ bu'ittu liutemmime mekârimel ahlak. Nedir o? Hiç şüphe yok ki ben üstün bir ahlak üzere gönderildim diyor. Nedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstün ahlakı diye tefsirlere baktığımız zaman görüyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katından getirmiş olduğu vahiy dediğimiz o ahkamı, ahkama bütünüyle inandığı gibi onu bütünüyle hayatına tatbik etmesidir. Dolayısıyla irşad makamında olan bir kişinin hayatında İslam'a aykırı bir şey asla olmamalı, olamaz. Bunun da öncesinde ne gerekir? Tabii ki ilim gerekir.
Tam burada bir şey sormak istiyorum hocam. Mesela e, birçok e, elbette ki meşayih var. Ama e, kitaplarımızda e, tabii bu doğru olan meşayihla gerçekte olmayan e, işte kendini şeyh olarak tanımlayan insanlar da olabiliyor. Bir insanın sizce gerçek manada tam bir şeyh olmasının göstergesi ne olmalıdır hocam? Özellikle bu bağlamda.
Şimdi tabii bu bir insanın etrafında toplanan kişilere bakmak lazım.
Eğer bir insan mürşidi kamil ise onun etrafında toplananlar alimler tabakası olur. Neden? Çünkü onlar kendilerindeki gerek şeriatın zahirindeki gerekse batınındaki eksiklikleri telafi etmek isteyen kişilerdir. O itibarla o bir kıstas olabilir. Yani bir mürşidin kamil bir mürşid olduğuna kıstas olabilir. O itibarla Efendi Hazretleri'nin hayatı boyunca kırk beş senedir aşağı yukarı yanındayım. Sürekli Efendi Hazretleri'nden gördüğümüz şey nedir? İlim, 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 ilim. Hep buna vurgu yapıyordu. Neden? Çok iyi biliyordu ki ilim olmadan bu işlerin hakikatini görmek ve onları yaşamak mümkün değil. Çünkü bu imkanı sağlayan başta ilimdir. Ama her ilim sahibi olan da tasavvuf ciheti olacak diye bir şey kesinliği yok tabii ki. O ayrı bir şey. Ama bu yolda irşat yolunda olan kişilerin mutlaka ilim sahibi olması gerekiyor. İşte tasavvuf cihetini de tamamladığı zaman da Zülcenaheyn oluyor o zaman. İki kanadı var. Artık bu adam insanları irşat noktasında kemale ermiş kişidir. Bitti mi peki hususiyetler? Tabii ki bitmedi. Aklı selim sahibi olması lazım. Aklı selim de odur ha. Nedir? Yani aklını vahyin önüne geçiren değil, aklını vahyi anlamada kullanan olması lazım. Bunu da nasıl yapar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayatı örnek alarak yapar. Yoksa ben şöyle anladım, böyle anladım, o taraflara kayarsa Allah muhafaza etsin. Aklı selim olma imkanı yoktur o adamın. Bir de nefsine tabi olan değil, nefsi kendisine tabi kılan olması lazım. Onun için İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektuplarından epeyce mektuplarında bu konu üzerinde çok derin konuşur. İnsan malum şu bedende birbirine taban tabana zıt olan iki şey var. Biri nefis, diğeri ruh. Ruh alem ervahtan geliyor. Nefis alemi halkten ve nefsin cibilleşinde olan Allah ne emrediyorsa onun zıttını emretmek. Ruhun cibilleşinde olan ise tam aksi. Allah'a itaatkar olmak. İşte diyor ki İmam Rabbani mektubunda, hususiyetlerden bahsediyoruz çünkü velide olacak olan hususiyetlerden bahsediyoruz. Diyor ki eğer bir insan seyri sülük yapması, bir insanın seyri sülük yapmasından maksat ne?
Maksat nefsini ruhuna tabi kılmaktır. Böylece seyr-i sülükte ruhu geldiği makam ve daha ilerisine götürürken nefsi de beraberinde ıslah etmesidir. Yani mutmainne konumuna çıkarmasıdır ki nefis ona artık ayak bağı olan olmasın. Ayrıca bu vazifeyi yürüten kişinin kendisine tabi olan, tabi olan derken yolunu izleyen, çünkü onun yolu peygamberin yolu, o yola meraklı olan insanları da organize edebilecek kabiliyeti olması lazım. O kabiliyet de kendisinde bulunması lazım. Daha da önemlisi, bu işi yürüten kişinin işi sadece bu olacak. Bunun dışında herhangi bir şeyle asla ilgilenmeyecek. Biz bunu elhamdülillah Efendi Hazretleri'nin hayatında gördük. Derdi sadece dini mübini İslam. Onun yaşanması, oradaki hükümlerin hayata tatbik edilmesi. Başka hiçbir dert kendisinde görmedik. Ne dünyevi bir işle, ne de normalde yaptıklarının dışına taşarak fazlaca kendi çevresindeki insanlarla ilgilenmesi de yok. İlgilenmesi sadece hangi noktada? Dini noktada, dünyevi noktada değil. Bu da gerçekten önemli bir şey. Dolayısıyla öyle her insan mürşit olamaz. Bir insan eğer mürşit olmuş o makama gele, gelebilmişse bu dediğimiz özellikleri kendisinde toplamış olması lazım ve toplamıştır da. Öyle insanlarda oluyor bu. Şimdi bu anlattıklarımız bizim anlattıklarımızdan öte Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun anlattıklarıdır. Biz belki biraz daha geniş bir takım şeyler ekledik ama Efendi Hazretleri bunları anlatıyordu bize zaten. Diyordu ki Efendi Hazretleri bugün ihvanın çok uyanık olması lazım, akıllı olması lazım. Mürşit bir şey söyleyecek, e, müridim diyen ona aykırı bir şey diyecek. Eğer mürşit şeriata aykırı bir şey diyorsa zaten öyle bir şey söz konusu olamaz. Olmaz da. Neden? Çünkü dedik ya, okyanus gibi ilim sahibi olması lazım. Şeriata aykırı bir şey söyler mi ya? Eğer bir yanılgısı olursa, ki beşeriz, insanız, yanılgı olabilir belki. Hani e, usul kitaplarında şöyle bir ifade var. Peygamber müçtehit midir, değil midir? Bu tartışılan bir konudur. Bazıları diyorlar ki peygamber müçtehittir ama diğer müçtehitler gibi değil. Hangi anlamda? Diğer müçtehit içtihadında hata da eder, doğru ya da isabet eder. Peygamber hata etse yünebbehu aleyhi serihan. Hemen ikaz edilir. Neden? Çünkü o söyledikleri şeriat olarak sonraki nesillere aktarılmış olacak. Dolayısıyla yani bir mürşidi bu anlamda değerlendirdiğimiz zaman da onun çokça ilim sahibi olması itibariyle hataya düşme ihtimali çok ama çok azdır.
Eğer gerçek vasıfları barındırdığında.
Evet tabii dediğimiz bu vasıfları bulunduruyorsa kendisinde olmayacak kadar azdır. Dolayısıyla müritlere yakışan Mürşit Efendi'nin söylediğine uymaktır. O bir şey söylüyor, mürit başka bir şey söylüyorsa o gerçekten mürit değil. Aklına tabi, nefsine tabi. Başka gayeleri ve maksatları var. Derdi Efendi Hazretleri. Bunu Efendi Hazretleri söylerdi, naklederdi. Onun için Efendi Hazretleri son olarak da buna şunu eklerdi. Benim köküm Efendi Baba'dan geliyor. Bunları oradan aldığım bilgilerle size aktarıyorum derdi Efendi Hazretleri. Ve hakikaten de öyleydi. Yahu kuyumcunun, sarrafın vazifesini yapmak üzere demirciyi oraya koyabilir misiniz? Yine Efendi Hazretleri'nin sözüdür bu. Aynı şekilde kuyumcuyu demirci kalfası olarak koyabilir misiniz? Çalıştırabilir misiniz? Mümkün değil. Her işin bir ehli var. O onu yapacaktır. Onun için inşallah bizim bu yol böyle devam edecek derdi Efendi Hazretleri. Allah'ın yaşattığı bir davadır bu. Dolayısıyla Mevla Teala bu davayı böyle sapasağlam kıyamete kadar inşallah devam ettirecektir. Yani son olarak buraya şunu da ekleyelim. İmam-ı Rabbani'den beri süre gelen bir uygulamadır bu diyor Nakşi yolu. Bu ya sönecek ya devam edecek. Ama kitaplardan okuduğumuz devam edeceği yönündedir. İnşallah gayret insanlardan tabii ki Mevla Teala adında ikramı bekler insanlar o zaman.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten hocam e, şunu en azından ben kendi adıma soruyorum. E, Bir insanın yani zor bir dönemi yaşıyoruz. Efendi Hazretlerimizin yaşadığı dönemde de hakikaten çok zorluklar vardı. Yani gençti, o da bir nefis taşıyordu, o da mücadele ediyordu. Ama bu azmi, ruhu ona sağlayan, bu düşünceleri, yani bu gerçekten azimeti ona nakşeden ruh acaba ne olabilir hocam? Sonuçta biz de e, o dönem, onun gibi bir dönemde sıkıntıları yaşıyoruz. Hatta o dönemde İslam'ı yaşamak da yasaktı. Şu an belki bu bağlamda da bir rahatlık var. Yani bu noktada sizce hocam ne olmuş olabilir? Yani nasıl bir gayret Efendi Hazretlerimizi bu noktada itelemiş olabilir?
Şimdi aslında İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bu konuyu şöyle izah ediyor mektubatta. İkinci cildin altmış birinci mektubunda. Diyor ki, mektubu yazdığı kişiye söylüyor bunu. Diyor ki oradaki Şeyh Efendi ahirete irtihal etti. Onun vazifesini falan kişi yürütecek.
Biliyorum diyor. Oradaki filan kişi buna pek razı olmayacak, memnun olmayacak, hoşnut olmayacak bundan. Ama bilsin ki bu benim isteğimle olan bir şey değildir. Buradan ne anlıyoruz? Buradan şunu anlıyoruz. Allah Teala, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Onu son peygamber olarak gönderdi. Ama bu dava kıyamete kadar devam edecek. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayatı aynıyla, bütünüyle yaşayıp insanlara gösterecek olan kişiler kıyamete kadar gelecek Allah'ın izniyle. İşte bu mürşidi kamiller onlardır. Bunları da Mevla seçiyor. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun anlatmak istediği odur. Ben İsmailağa Kürsüsü'nden mektubat okurken defalarca söylemişimdir. Dediğim şudur. Siz hiç kusura bakmayın. Efendi Hazretleri'ni benim kadar tanıyamazsınız. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben Efendi Hazretleri'nin köylüsüyüm. Ve ol köylüsü köylüsü olup kendisine karşı olan da var. Köylüsü olmak bir şey mi ifade ediyor? Yok. Şunu anlıyorum ben. Köylüsüyüm derken demek istediğim o değil. Şu. Yani öyle bir yerden şeriatı bu kadar derin ve inceden yaşayan ve tüm ömrünü hem şeriat ilimlerine hem de o ahkamı yaşamaya adayan bir insan öyle kolay kolay çıkmaz. Neredeyse mümkün değil desem yeridir. E ama çıktı Hoca Efendi. İşte ben o noktada diyorum ki Allah onu bu hizmete seçti. Ben bunu net anlıyorum oralı olduğum için. Siz onu net anlamayabilirsiniz ama ben anlıyorum onu. Onun için hayatına baktığımız zaman, geriki bölümlerde de anlattığımız üzere gördüğümüz zaman daha on on bir yaşlarında olan bir çocuk mürşid-i kamil arar mı ya? Arar mı? Bu istek nereden geliyor? Nasıl bir şey bu? on on bir yaşlarında. Onun için Allah Teala bu davayı kıyamete kadar götürecek. Ve bu davayı kıyamete kadar götürecek olan insanları da, önderleri de bu insanlar içerisinden seçip onlara önder yapacak. Bunu kimsenin engelleme imkanı da yoktur. Mevla Teala bu yolda hizmet edenlerden eylesin bizleri.
Hocam gerçekten çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok şeylerden hakikaten istifade ettik.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Efendi Hazretleri gibi bir insandan, Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhuma gibi insanlardan bahsetmek bizim için çok büyük bahtiyarlık.
Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugünkü programımız burada nihayete eriyor. Allah nasip ederse bir sonraki programımızda kıymetli hocamla beraber Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla alakalı durumları, yani o süreci ve Efendi Hazretlerimize e, irşat vazifesini tevdi etmesiyle alakalı bir takım bilgileri konuşmaya gayret edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.